Abimden, erkek kardeşimden, oğlumdan sevmeyi öğrendim. Ben inanıyorum ki insan dediğimiz varlığın muhteşem bir kalbi var ve bu kalp her zaman barış için atar. Bu kalp her zaman sırf mutluluk için atar ve sevgi için atar. Dünya barışı için ihtiyacımız olan tek şey, nerede ne biçimde olursak olalım, nasıl yaşıyor olursak olalım, İyiyi istemek, iyiyi arzu etmek, sevmek, sevilmeyi beklemektir. Değerli arkadaşlarım, bu duyguları yoğun olarak yaşayan Anadolu topraklarında bir kadın kimliği var. Adı Puduhepa. Puduhepa, Kadeş Antlaşması'na imzasını atmış değerli bir insan, değerli bir kadın. Kadeş Antlaşması Hititlerle Mısırlılar arasında imzalanmış ve Mısır Kralı ikinci. Ramses ile Hitit Kralı üçüncü Hattuşili arasında akdedilmiş bir barış sözleşmesidir. Akad dilinde yazılmış olan bu metnin altında iki kralın yanında Hattuşili'nin eşi Kraliçe Puduhepa'nın imzası vardır ve bu çok değerli bir imzadır. Puduhepa kimdir? Dünyanın yazılı ilk barış sözleşme sözleşmesi olan Kadeş Antlaşması'nın yapılmasını sağlamış olan güçlü bir Anadolu kadınıdır Puduhepa. Onun sayesinde barış ilk olarak Adana'dan dünyaya doğmuştur. Bugün burada sizin, benim, hepimizin yaşadığı bu coğrafyada, bu